Arkadaşlar merhabalar. Kendi tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları, tablodan çıkan atları sizlere aktarmaya çalışacağım. Umarım iyi sonuçlar alırız. Güzel yarışları var. İyi grup yarışları var. Bunlardan doğru plase gelme ihtimalleri de yüksek diyebilirim. Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet Bayramımızı en içten dileklerimle kutlarım. Daha gün, iyi günlerde, daha güzel günlerde kutlamayı temenni ederim. Evet. Birinci koşu Maiden'la başlayalım. Üçüncü Maiden üç nolu Safkan kazanması gerekir. Kalite handikap puanı son iki yarışı tek olma ihtimali çok yüksek. Hani yarıştan çıkar ise altı yerine geçer. Ee, bu da tecrübeli bir safkan. üçün eksik koşması halinde altı rakip olur. İkinci koşu Maiden dört nolu Safkan. Kalite handikap puanıyla tek yarış var zaten. Diğerleri de az yarışta buradalar. Grubun en kaliteli atı durumunda favorim. Bir rakibi, iki sürpriz şeklinde önereceğim. Bir sıralamam mevcut. Diğer atların yazımını size bırakırım. Handikapsız atlar beş, yedi, sekiz. Görebildiğiniz at varsa yaz-, yazmanızı da öneririm. Üçüncü koşu şartlı dişi iki nolu Safkan. beş yaşının avantajı var. Grubun en kaliteli atı çıkmış ki böyle atları sürprizde önerdiğim safkanlar olurlardı. Öneririm. Kazanmaya bence en yakın safkan iki. Kazancı yüksek. Bakın son iki yarışı iyi değil bu sene. dört rakip olacaktır. Koşarsa iyi yerde bitirir. dokuz, üç gene kalite puanı yüksek veren safkanlar. Bunlar son yarışlar iyi olmayan safkanlar. Son yarışları başarılı olanlarda da kalite puanı düşük. Onlar da yani gelmez demem işaretini yapayım. E, dördü birden eksik koşarsa, özellikle iki eksik koşarsa, şu, şu ikinciliğini koşarsa kazanır. yedi ve sekiz devreye girer düşüncesindeyim. sekizde de yaş avantajı bulunmakta. Dördüncü koşu tekrar maiden geldi. Bu yarışlarda bayağı da fazla on altı tane at koşuyor. Böyle yapayım. on iki tek yarışı aldığı handikap puanıyla grubun en kaliteli atı. Hani tek yarışları bunlar hep sıkıntılı. Ee, arada bir geliyorlar. Bazen de enseye basıyorlar. Yazılır. Yani tek atacak arkadaşlara Godolphin itiraz da etmem. Dileyen arkadaşlar için. iki ve on beş bu atın rakipleri. on dört on, dokuz dört, altıda A G F vardı. Yani çok at yazan arkadaşlara sırayla öneririm bu safkanları. on ikinin grubun en kaliteli atı olması, Godolphin olması biraz daha ön plana çıkarır. Yani koşarsa kazanır. Kasaya koşarsa enseye basar. Diğerlerinden bir tanesi gelir.
Beşinci koşu şartlı dişi sekiz nolu safkan. Kalite handikap puanı kazancı yüksek bu safkanın kazanmaya en yakın safkan olduğunu gördüm. Kazanabilir. Bu atlar iyi koştuklarını devamlı söylerim. Hazır kıta atlar. sekiz gibi çıkan safkanlar. Geçen de vardı. Kalite puanı çok düşük veriyor. Geçilmeyen attı. Altındaki at da öyle. Alttaki Toto gibi. Yani geçilirler dedim ama aşağıdaki atlardan bir şey çıkmayınca en zayıf at yarışta birincilik, ikincilik bitirdiler yarışta. Ne oluyor? bir. Buranın sürprizini yapar grubun en kaliteli atı yedi plase durumunda. Altıncı koşu şartlı mücadelede üç nolu safkan. dört yaşının avantajı grubun en kaliteli atı olması. Eğer şu atı altıncılığında üst grupta yaptıysa tek olur, kazanır. Buna benzer gruplarda altıncı kaldıysa o zaman sıkıntı var demektir. Normalde kazanması gereken bir safkan, bu grubu geçirmesi gereken bir safkan. sekiz ve dört gene kalite puanı yüksek veren safkanlar. beş de kazanmış iki yarış. Hazır kıta atlardan dediğim safkanlardan yazılır arkadaşlar. Yani dört yaşın avantajı var. Bu da sürpriz ihtimali olan safkan. Ama normalde tek olması gereken safkan üç nolu safkan. Görebildiğim bu. yedinci koşu tekrar şartlı mücadele. Burada da üç. Kazancı yüksek, kalite puanı yakın atlar aslında birbirlerine ama hazır kıta atlar içerisinde üç. Rakibi, yakın rakibi dokuz. Tyler üç ve dokuz. Sürprizini sekizden bekleyebiliriz. dörtten, altıdan bekleyebiliriz. Böyle bir yarış gördüm. Şartlı yarış. Diğer atlar da farkındaysanız çok yakınlar birbirlerine. Ayrılan atlar bunlardı. Bunların dışında, bu önerdiğim atların dışında tuttuğunuz varsa ilave edin derim. Önceliği üç, dokuz, sekiz, dört, altı gibi atlara vermenizi de tekrar önermiş olayım. sekizinci koşu Stakes dişi. Yani açık bir yarış bu, bu, bu atlar içerisinde iki safkan kalite handikap puanı çok yüksek. Dezavantajı tek yarış şartlılardan gelmeleri. Maiden'dan geliyorlar. dokuz bir tecrübeli atlar bu avantajlarını kullanırlar. dokuz ve bir ön plana çıkarlar. dokuz bir sürprizi on. Bakın buranın ciddi sürprizi, sürpriz yani daha doğrusu ciddi sürprizi olmaz görünen at. on sürpriz yapar. on eksik koşarsa beş yerine geçer. dört yedi çok sürpriz atlar. Yani geri plandalar. Bu atlar arasından geçmesi gerekir. dokuz bir iyi koşarsa on. Onun yerini alacak olan beş. Önereceğim safkanlar.
Dokuzuncu son koşu. Bu da açık yarış, açık dişi. Burada da sekiz nolu safkan var. A G F'lerde görünmüş bir safkan. Grubun en kaliteli atı çıkıyor. Yani direkt A G F olması gerekirdi. Favori koşması gerekirdi. Favori koşmuyor. üç nolu safkan favori koşuyor. Ancak bu at varken de hani üçü tek önermek mantıklı gelmedi bana. Yine de A G F'yi tek atacak arkadaşlara itiraz etmem. sekiz, üç, dört, on kalite handikap puanları yüksek veren atlar oldular. Sürpriz yaparlar. beş altı gibi. Çok at yazan arkadaşlara, değerlendirmek isteyen arkadaşlara öneririm. on bir geçilmez bir safkan durumda. üç yarışta kazanmış. altmış kalite puanıyla da olmaz olmaz. Sonuçta dişi yarışı, hani sürprizler çıkar böyle yarışlarda. Ön planda tuttuğum safkan sekiz, rakip üç. Diğer atların yazımını size bırakacağım. Keeneland böyleydi arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.